Dünyanın en tehlikeli 5 hapishanesi. Kaçabilen var mı? Hiç düşündün mü? Suçluların özgür dünyadan koparılıp demir parmaklıklar ardına kapatıldığı o yerler nasıl bir atmosfer sunuyor? Orada bir gün geçirmen gerekseydi ne yapardın? Soğuk, kasvetli duvarlar arasında en acımasız mahkumlarla birlikte olman gerekseydi, İçeriye girdiğinde bir daha çıkamayacağını bilmek nasıl bir duygu olurdu? Dünyada bazı hapishaneler var ki içeri girenlerin çoğu bir daha asla dışarıya adım atamıyor. Kaçmaya çalışanlar ya hayatta kalamıyor ya da tarihin en kanlı isyanlarının ortasında kaybolup gidiyor. Bu hapishanelerde hukuk, insan hakları veya vicdan gibi kavramlar neredeyse yok gibi. İçerideki mahkumlar suç oranlarından bağımsız olarak hayatta kalma savaşı veriyor. Bu videoda dünyanın en tehlikeli 5 hapishanesini en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Kaçamayacağın, hatta belki de yaşamanın imkansız olduğu bu cehennemlerden haberdar olmaya hazır mısın? La Sabaneta Hapishanesi, Venezuela. Venezuela'nın en tehlikeli hapishanesi olarak kabul edilen La Sabaneta adeta bir hukuk dışı bölge gibi işliyor. Devletin kontrolü dışında kalan bölgelerde mahkumlar kendi düzenlerini kurmuş durumda. Güçlü olan hayatta kalıyor, zayıf olan yok olup gidiyor. Hapishane kapasitesinin çok üzerinde mahkum barındırıyor ve salgın hastalıklar ile şiddet olayları burada gündelik hayatın bir parçası. La Sabaneta 2013 yılında kapanana kadar hapishane sisteminin en karanlık noktalarından biri olarak kabul ediliyordu. Hapishane 1994 yılında gerçekleşen isyan sırasında tam anlamıyla bir ölüm kampına dönüşmüştü. Bir grup mahkum gardiyanları alt edip kontrolü ele geçirmiş, günler süren çatışmalarda 100'den fazla mahkum ölmüştü. Hapishane uyuşturucu kartelleri tarafından yönetiliyor ve rüşvetin döndüğü bir sistemde yalnızca parası olanlar hayatta kalabiliyordu. İçeride bir mahkum olsaydın hayatta kalmak için ne yapardın? Belki de bu cehennemden tek çıkış yolunun ölüm olduğunu anlaman uzun sürmezdi. Black Dolphin Hapishanesi, Rusya. Rusya'nın en sert hapishanesi olarak bilinen Black Dolphin, en azgın katillerin ve suçluların tutulduğu bir cehennem. Buraya giren bir mahkumun hayatta kalma ihtimali çok düşük. 24 saat boyunca gözetim altında tutuluyor ve mahkumlara yürürken bile gözlerini kapatmaları söyleniyor. Kaçma ihtimali sıfıra yakın. Black Dolphin, Rusya'nın en ağır suçlularının yer aldığı bir hapishane. Mahkumlar arasında yüzlerce kişiyi öldüren seri katiller, çocuk istismarcıları ve teröristler bulunuyor. Buradaki mahkumlar günlerini tek başlarına dar hücrelerinde geçiriyorlar. Günde sadece bir saat havalandırmaya çıkmalarına izin veriliyor ve her hareketleri izleniyor. Kaçış mümkün değil çünkü mahkumların kaldığı bölümler beton duvarlar ve lazerli güvenlik sistemleriyle korunan en üst düzey güvenlikli alanlardan oluşuyor.
ADX Floransa, Amerika Birleşik Devletleri. ABD'nin en korunaklı hapishanesi olarak bilinen ADX Floransa en tehlikeli mahkumlar için tasarlandı. Burası Supermax olarak adlandırılan ve kaçma ihtimali neredeyse imkansız olan bir yer. Mahkumlar günlerce diğer insanlarla temasa geçmeden yaşamak zorunda. Buradaki mahkumların çoğu dünyanın en büyük teröristlerinden ve ölümcül suçlularından oluşuyor. ADX Floransa yalnızca yüksek güvenlikli bir hapishane değil, aynı zamanda psikolojik işkencenin en ağır yaşandığı yerlerden biri. Mahkumlar günün 23 saati boyunca beton hücrelerinde yalnız bırakılıyor. Hücrelerden çıkış ancak kelepçeli ve birden fazla gardiyan eşliğinde mümkün oluyor. Mahkumların hücreleri tek bir pencere bile olmayan ses yalıtımlı odalardan oluşuyor ve burada kalanlar genellikle birkaç yıl içinde akıl sağlıklarını kaybedebiliyorlar. Carandiru Hapishanesi, Brezilya. Carandiru, tarihin en kanlı hapishane isyanlarından birine sahne olmuş bir hapishane olarak biliniyor. 1992'de gerçekleşen ayaklanmada polis, hapishane içindeki isyanı bastırmak adına yüzlerce mahkumu katletti. Burası mahkumların kendi hiyerarşik düzenleriyle hayatta kalmaya çalıştığı ve şiddetin gündelik hayatın bir parçası olduğu bir yerdi. Carandiru, Brezilya'nın suç oranı en yüksek bölgelerinden birinde bulunuyordu ve burada mahkumlar arasında çeteler tam anlamıyla bir savaş içindeydi. Gardiyanların mahkumları koruma gibi bir niyeti yoktu. Aksine içeride işlenen cinayetlere çoğu zaman göz yumuyorlardı. Hapishanede kontrolü elinde tutan gruplar uyuşturucu kaçakçılığı ve yasa dışı ticaretle büyük paralar kazanıyordu. Suç dünyasının en tehlikeli isimleri burada birbiriyle ölümcül mücadelelere giriyordu. Bang Kwang Hapishanesi, Tayland. Tayland'ın en kötü şanına sahip olan Bang Kwang, Bangkok Hilton olarak da bilinir. Ancak burası gerçek bir otel değil, tam anlamıyla bir işkence merkezi. Mahkumlar ilk aylarını ayaklarında demir zincirlerle geçiriyor. Koşullar insanlık dışı ve hastalıklar buradaki en yaygın ölüm sebeplerinden biri. Bang Kwang özellikle uyuşturucu suçlarından mahkum edilen yabancıların sıkça bulunduğu bir hapishane. Burada mahkumlar minimum 25 yıl hapis cezasına çarptırılıyor ve çoğu bir daha asla dışarı çıkamıyor. İdam cezaları burada halen uygulanıyor ve ölüm cezasına çarptırılan mahkumlar infaz günlerini bilmeden bekliyorlar. Hapishanenin en korkunç yönlerinden biri de mahkumların her an infaz edilebileceği gerçeğidir. Bu hapishanelerde mahkum olsaydın hayatta kalabilir miydin? Yoksa sistemin içinde kaybolup gidenlerden mi olurdun? Belki de özgürlüğün ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha fark etmenin tam zamanıdır. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize abone olarak, videomuza beğeni atarak, yorum atarak destek olabilirsiniz. Şimdiden size teşekkür ederiz.